Allah'ım. Evin her yerinden şeker toplamak zorunda mıyım ben ya? Bu evde sanki küçük çocuk varmış gibi. Bu nedir arkadaş ya? Evin her yeri şeker ya. Şuna bak. Hah, kapı çalıyor. Kim o? Kim o? Kim o? Burada kimse yok. Ah, balkon camı. Kim o? Geldim geldim. Neydi? Burada da kimse yok. Fıskiyeler çalışıyor. Bu fıskiyelerin ayarları bozulmuş. Hayal mi duyuyorum ben be? Biri dalga mı geçiyor benimle? Yakalarsam. Kimse yok. Ne oluyor ya? Allah Allah. Nuri! Nuri! Sen mi yapıyorsun? Deminden beri kapı çalıyor zannediyorum.
Ben kedi videoları izliyorum burada. Kedilere bakıyorum.
Nuri!
Bak kedi.
Aşağı kapıyı biri çalıyor. Biri yanlış geldi herhalde.
Ne alaka ya?
Yukarıki kapıların ikisine de baktım deminden beri. Yok, şimdi aşağı camı çalıyor galiba. Koş.
Ya çağlar çağlar.
Kim o?
Çağlar çağlar gider, uğraşma.
Nuri saçmalamayı kessene. Birisi geldi işte, kalksana.
Anne bizi tanıyan biri aşağı gelmez.
Nuri! Geldim geldim.
He git git. Hey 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 kapı çaldı aman git.
Kim o? Nuri?
He.
Burada da kimse yok.
Ee, git ben dedim çağır çağır gider demedim mi?
Ne?
Çağır çağır gider demedim mi?
İyi de kim geldi de evin yolunu bulamadı, aşağı kapıyı çaldı? Ne oldu be?
Sen mi yaptın?
Neyi?
Güm sesini.
Nuri arkanda kapı örtüldü, duymuyor musun? Görmüyor musun? Hadi duymuyorsun da.
Yine kalkmış olabilir. Anne bak.
Ah!
Gel arkadaş ben sana Ne diyorsun ne?
Nuri! Bu kapı çalıyor.
Açamıyor demek ki, boş ver gel gidelim.
Nuri manyak mısın? O kapı, bu evin kapısı niye çalıyor?
Anne gitti bu kapı açamaz ki.
Ama ses geldi.
Gidelim gidelim korkma korkma korkma.
Nuri yanıma gel.
Ha. Ela.
Orada bir şey var.
Ne olursa olsun kapıdan geçemez.
Nuri! Oraya girme.
La kapıyı sökecek la.
Nuri! Oraya girmeyi başardıysa çıkmayı da başarır. Bence sinirlendirme. Ne olduğuna bak.
Anne neye bakayım? Bence eve girmez. Bak kapıyı sökecek daha var neyse içerideki.
Çok tırsıyorum şu an.
Kap Oğlum kapıyı sökecek la bu.
Bir, iki, üç, kaç! Manyak mısın? Açtın mı?
Açtım da o bir daha vursa kapı sökülür.
Orada kimse yok mu? Yoksa çıktı mı?
Ne çıksa nereye çıkacak?
İyi. Hala çalıyor.
Bizim kapımız otur. Bu sağlam mı sağlam?
Nuri senin mi açman gerekiyor acaba?
Oldu. Babasının uşağı var. Anahtarını açtık. Daha ne istiyor?
Ne çıkacak ki? Çok kibar çalıyor. Nuri.
Ne Nuri?
Gidip baksana.
Anne niye bakayım? Kapısını kilidini açtım. Ya neden gideyim? Allah'ım ya Rabbim. Ya bebeğin hiçbir canının kıymeti yok. Senin hiçbir canının kıymeti yok. Niye? Bak açtım. Çıkmak isteyen çıkar. Çıkmak istemiyorsa gider birazdan kilitlerim.
Hıy, elimi vurdum. Korktum, ne var yani?
O kapıya bir daha vurursa gidip döverim bunu kimse.
Tam git döv sıkıyorsa.
Kapıyı sökecek diyorum, sökecek. Uydum. Konuştu.
O benim midemdi.
Benimki de. Bak açtı geliyor. Gelmek isteyen böyle geliyor. Gördün mü? Hadi avradını.
Allah canını almasın ki.
Lan şunu ver! Versene lan şunu!
Manyak mısın? Deminden beri niye garantiye almadın orayı? Al işte. Sakın o kapıyı bırakma.
Şöyle yapsa açılır.
Biliyorum, o yüzden bırakma. Manyak mısın? Yakalanırız sakın ha.
Ben yakalanmam, ben döverim bunu. Bu bodur bir şey bu. Mistik özel güçleri yoksa ben bunu döverim, bu bodur.
Manyak mısın sen bu boyuna bakıp da
Ben artık. Bu goblin goblin.
gitti mi?
Ne bileyim anne, duvar arkası göremiyorum.
Allah! Bu içeri nasıl?
Ya! Sütülükle vuruyor vicdansız.
Bütün psikolojimi bozdunuz.
Şunu gözüme tuttuğun için kendim bile göremiyorum.
Bu evde, bu evde niye sağlam kapı yok?
Senin yüzünden.
Ben mi seçtim bu kapıyı?
Ben mi seçtim? Bana niye soruyorsun? Lan lan orada orada!
Nuri bak vallahi kalpten giderim, annesiz kalırsın.
Bu da kim çıkacak şimdi? Teknoloji.
Işığı yak da kolayca bulsun bizi.
Anne zaten kaçacak başka bir yerimiz var mı?
Işık onları kışkırtıyor manyak, keyfimden mi karanlıkta kaçıyorum ben?
Göremiyorum, göremiyorum.
Kör müsün?
Olsam gözlük takmam.
Nuri! Çabuk o kapıyı tut, Allah seni bildiği gibi yapsın. Çık oradan! Deve kuşu gibi saklanamazsın. Nuri! Girdi içeri.
Ne oldu? Deve kuşu gibi saklanıyor. Ne oldu?
İçeri girdi, al şunu bir şey yap, şunu al şunu bir şey yap.
Terlikli mi?
Başka bir şey yok elimde şu an.
Kadın bana deve kuşu dedi, kendi de saklandı.
Görünmüyor. Nuri.
Ne?
Demir kapıda kilitli, kaçamadım dışarı.
Beni bırakacaktın ya.
Hayır, hayır, kaçma yolu arıyordum.
Çakal. Gitti. Buradayız.
Oh. Arayan belasında Mevlasında bulur diye boşa dememişler ya. Hak ettin.
Ben. Bela bizzat beni buldu.
Nuri git şu kapıyı ört. Bence ışığa giremiyor galiba bu. Işığa mı giremiyor acaba?
Dur gözüme bir şey kaçtı. Ben seni şimdi ağzına tükürdüm. Saymazsın diye boğacağım.
Nuri, Nuri.
Aran!
Ne yapıyor?
Bu da manyak. Bunu döverim.
Tamam.
Oğlum bodur bir şey bu. Ben bunu döverim.
Bence boyuna aldanıp da kendine güvenme.
Alıp sırtıma götüreyim mi ben bunu?
Burayı kilitleyeyim bir de buradan girmesin. O kadar cesaretin var mı?
Bunu döverim ben bunu. Şöyle şöyle yaparım.
Senin sadece ağzında var o. O cesaret. Nuri Allah'ım. Nuri duvarı ne yapmışsınız?
Ne yapmışız?
Şuna bak.
Ne olmuş? Kırılmış mı? Anne ben orada mıydım? Bu benim kıçımın izi değil. Yeterlik mi? Olabilir.
Bu kapı sağlam mı Nuri şimdi?
Değil. Görsel o kapı şu an kaç.
Nuri. Bir ses geliyor bir yerden. Duydun mu? Orada emin misin? Yukarıda olmasın?
Aa, merdiven altı hala açık. Yukarıdan geliyor.
Ya giysin. Karnım ağrıyor. Çekil.
Aa, yukarıda.
Bana ne?
Dolap sesi.
Bana ne? Bir laf var bilir misin? Arayan Mevlasında belasında.
Allah sen.
Niye biliyorsun? Kadın buranın işi.
Kapatmadım.
Ben burada saklanacağım.
Nuri.
İlk geldiği yere hiçbir zaman geri gelmez. Gel buraya saklan.
Bence her katil olay mahalline geri döner.
Hangi çizgi film? Filsefört mü?
Yukarıda. İlk çıkmaya ne dersin?
Bunu döveceğim.
Tamam hadi.
Yapma lan! Lan! Evet, tamam.
Ne oldu?
Orada, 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 orada.
Ne oldu?
Or orada diyorum, ne oldu diyor.
Hani dövecektin?
Evet.
Nuri kapıyı kilitlemedin, farkında mısın?
Kafamı vurdum, başım çok kötü ağrıyor.
Nereye?
Koltuğa vurdum ya anne.
Ay, dışarının ışığı söndü biliyor musun?
Ay. Anneannemin tabloyu sildi.
Nuri la. En son şu dolabın içinde bir kapı vardı. Gene buraya ışınlanmaz değil mi o manyaklar?
Artık anneannem oraları kapattığı için.
He, annenen kapattı. O kapı hala açıkta. Annenin sadece yatağın başlığını koydu.
Sus.
Aa, geldi.
Ben yaptım anne.
Manyak.
Bir daha.
Ses uzaklaşıyor, farkında mısın? Duydun mu? Yapma. Yapma.
Sus be. Gel de bir döveyim.
Ya üstüne saldırırsa sinirlenip de?
Bayılırım. Taburem de var.
Bırakır kaçarım.
Hiç yapmadığın şey ya. Hiç yapmadığın şey.
Ay.
Farkında mısın? Hiç görünmüyor. Ne yapmaya çalışıyorum?
Anlaşmaya çalışıyorum. Bir daha gözüme tutma şunu. Önümü göremiyorum sonra.
Tamam.
Ne pis pis pis. Kedi mi çağırıyor?
Belki çıkar ortaya.
Kedi mi?
O.
Ay git bak. Git bak da çıksın. Şunu bırakayım şuraya da annem sonra beni dövmesin.
Nereden geliyordu sesi? Duydun mu Nuri?
Şöyle bir sallayayım.
Nuri. Görünmüyor ki hiç.
Ne?
Görünmüyor ki hiç.
Bence de görünmüyor.
Nuri! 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 Allah'ım Nuri geliyor.
Lan kaç o zaman.
Nuri!
Kaç ne ne?
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ne Nuri ne? Ne Nuri ne?
Çıkma oradan.